Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Evet arkadaşlar, bugün 4700 puana geliyoruz ve as ustası oluyoruz arkadaşlar. Bu rankta bir ilk as ustası diye bir seviye getirmişler ve şu an as ustasıyım. Normalde Fatih'iz aslında da incelemeye girdiğimiz için arkadaşlar biliyorsunuz her sezon bu yaşanıyor. Yani eskiden olay mesela hileler çok hızlı kasılıyor diye incelemeye alınırdı, bir bakılırdı. Hile ise banlanırdı falan. Şimdi mesela hızlı puan kasılımında o hesap incelemeye giriyor. Herhalde yaptıkları bir filtre var. Oraya yakalanıyoruz büyük ihtimalle. Sorun değil. Biz yavaştan böyle rankta da ilerliyoruz. Yenilikler dediğim gibi rank kısmında da var. Sadece oyunda yok. Şimdi rank kısmında da daha neler olacak? Rank Fatih'e geldiğinde onun sembolü var. O da değişmiş. Onu da göreceğiz inşallah inceleme kalktıktan sonra. Yayınlarımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel fightlar dönüyor. Efsane gerçekten. Yani görürseniz anlarsınız. Bu videoda da güzel fightlar oldu. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Bitirmesin.
En kötü loot çıkan yere ben eğildim ya.
Geliyorum.
Burada da var bir tane.
Heh.
Gözükmüyor.
Tamam.
Mosin'i aldım ama hayırlısı.
Bu şimdi.
Bende sıfır scope var.
Ha.
Aa geliyor geliyor geliyor.
Uy.
Şurada.
Ne?
Bize geliyor araç.
Oradan mı geliyor?
Bak aynen bize çıkacak galiba.
Tamam.
Dursana abi.
Belli değil.
Durma.
Ya sıkma aracı ya.
Selamun aleyküm. Aa. Burada burada.
Son bir, son bir.
Bitirme bitirme Ersin abi.
Baygını bitirme, baygını bitirme.
Son bir geldi.
Finish finish gel.
Çok iyi.
Helal takım.
Lan oğlum ben bunu var ya canlı zannediyordum ha. Eğildi sanıyorum.
Ya.
Adamlar durdu ya. <laughs> Nasıl durmuşlar? Aa ben bir şey diyeyim mi? Abi Bagil'i önceden gördüm. Bagil'i ben metro sanıyordum ha. Oraya gitmiş durmuş. Buraya yeni şey geldi. Uaz geldi. Onlar farklıyım.
Ha.
Aynı ekipten de.
Kardeşim ne yapıyorsunuz burada ya?
Abi hile. Aa uçan geldi, uçan geldi bak. Biri uçarak geldi sanki.
Havaya sıktım adamı. Bunlara abi bug olabilir mi?
O ne bir şey gördüm ben.
Bak sis atmış ha kendine. Tam oturdu da orada değil büyük ihtimal.
Lan arkaya bir şey indi sanki.
Abi inşallah bug değildir ya.
Oynayalım tek değil mi ya? Abi, bug olabilir en fazla.
Tamam bomba atacağım, bomba atacağım. Bir dakika.
Aa burada burada duvarda.
Baksa arkada UMP ile bekliyordur. Aynen sesi var.
Box'a bakma kardeşim. Vallahi.
Bir dakika.
Burada duvarda ya. Çatıya çıkarsan vursun abi.
Memo gelsene sağdan.
Kanka geliyorum.
Abi bekle. Geldim.
Ben düştüm. Helal.
Abi baygından başka bir
Direkt bitirme oyunu ha.
Hain direkt bitiriyor.
olayın yok mu senin ya?
Ah, hain Musab. Kardeş başka yerde atın da benim yanımda atmayın.
Okey abi.
Olmaz ya. Sıkıntı yok mu? Yapıştır kardeşim acı.
Benim haberim yok, bilmiyorum olaydan.
Ha. Abi acıma eğitimi. Sniper yok mu ya?
İyi Allah'tan araçla gitmişim. Ben burada durduklarını bilmiyordum ha. Ben soldan falan çıkacak zannettim ekip.
Ben o yüzden dur dedim sana burada. Önümüze durmuş.
Benim tahminim şu, önde direkt duruyorlar diye dedim de yok. Adamlar kurulmuş bile. Ne ara kuruldu anlamadım.
Ben de Toki tarafından böyle hani çıkacaklar tümse araç fight'ına gireceğiz sanıyorum burada. Burada bir yerde dedim.
Abi araç hasarlı. Aa önde araç.
Oh.
Aa gidiyor gidiyor.
Yok.
Abi aracımız ölü.
Gelen var gelen var gelen var.
İki araç var.
O da onları kovalıyor.
Oy çok güzel çok güzel.
Aa iki de onlar.
Lan!
Ya
Oğlum.
Aa ikisi de araç. Ersin abi vurman lazım.
Beyler kalkan.
Ya bu var ya. Tam
Devam edeceğim, devam edeceğim. Bekle, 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 bekle.
ticarci ya.
Abi şuraya çıksan Ersin abi. O soldakileri vurur.
Abi
Kaldılar orada.
Kanka kanka devam et devam et aynen.
dur, dur. Tamam, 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 tamam.
Ah be.
Lastik de gitti.
Onlar vurması var ya.
Ya var ya şu skula var ya abi.
Tepeye çıktılar bak. Sağ tepeye çıktılar.
Hayır hayır orada kalanlar oldu ya.
Şurada şu var.
Aa çıkmış aynı tepeye. Body yedi. Bir tane daha vursun. O da body shot yedi.
Oy! Skopsuz.
Lol.
<laughs>
O ne lan? Ona bir tane body shot attım. Kaç tane vurdun ona?
Aracımız yok ya. Araç lazım bize beyler.
Abi iki baygınlar yok mu?
Ki baygın var da
Ama aynen.
Gelsene de.
araç gidilmez.
Bir araç bulayım geri dönelim. Gelin. Kasıyor. Burada olabilirler. Yine var ya School'a döndüler sanki.
İpleri iniyor adamların.
Uçalım mı? O drop'u da var ya adamlara atmış ha.
Uçmak kötü değil mi?
Ya yine sıkıyor biri ya.
Aa çok sıkıyor kesin.
Aa şeyde gel gel. Gel.
Ya bu araçtan ne istiyorsunuz kardeşim ya?
Şuraya gitmişler. Kanka. O tarafta zaten. Bin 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 bin.
Nasıl ya?
Şeyde bak gördün mü
Adamların
Sarı fişek.
aracı?
canı sıkılıyor.
Araç sağda. 330.
Nerede abi? Aa burada mavide. Abi bombalar şeyin arkasından girsen.
Bak. Bize mi sıktı o? Abi sağ açılmış olabilir.
Evet çatıdalar ya.
Ha o ne yapıyor be?
Şey mi açıldı? Direkt.
Helal kardeşim.
Dur bakalım şöyle yavaştan yavaştan. Kalmayalım şimdi orada ya. Oha bomba atıyor.
Onlar atıyor herhalde.
Aynen.
Hmm.
Daha yeni basmadık bile.
Düşmanı püskürtme taktiği.
Buradan bir bomba atmadım mı bana? 50 metre.
Yaklaşmayın patlatırım diyor ya.
Ersin abi sağına dikkat daha bazen açılıyorlar bak.
Tamam Mustafa sağımda.
Ben açıldım ya. Onu. Onu biz düşündük Yunus'cum.
Senin için dedim. Yanında sen varsın ya, ondan korktum.
Abi bir kasma daha var sanki ama.
Peki 3 baygın almam yok mu bir bombayı?
Var.
Abi lan bombam yok ya.
Yaklaşmadık mı?
Bomba yok. Bomba. Aa 3 tane var bende.
Kanka versene.
Çatıda patladı da.
İçeri girmiştir.
Abi adamlar kale gibi savunuyor burayı. Aha.
Aha arka geldi.
Geri dön geri dön geri dön.
Oraya girilmez.
Ben
Yok geri dön.
Döndüm ben.
döndüm.
Ben de döndüm.
Kim nereden sıkıyor abi?
Ya bir salmadı ya. Şu var ya iki ekip sürekli bir ekiple çatışırken ikincisi gelmek zorunda mı ya?
Acaba metro ile giderken mi sıkıyor ya da adam mı var? Anlamadım.
Kasma gelmişti ya bir tane.
Yalnız sıkıyorlar geri saklanıyorlar ha.
Ben aracı alıyorum.
Bir daha göstermiyor.
Aracı alıyorum ben.
Kardeşim gittik orada değiliz. Yine bomba atıyorlar.
Ya bende kar olacak, ben sana onu sıktıracağım zaten. Abi Mosin ne kadar saçma bir şey ya.
Nereden attı bu acaba arkamızdaki?
Abi şuradan attı bak. Onun hemen arkasından attı. Ya orada ya da metro ile giderken sıkmış. İkisinden biri.
Aa metroya giderken sıkılıyor mu?
Aynen aynen.
Evet. Metro ya kesin abi.
Aynen. Zamanında doğru. Zamanlayıcısı. Bir şeyine baktım.
Bir ses falan yaptık ya ondan atmıştır o. Bu arada bunlardan biri oraya açılmış olabilir abi. Şey.
<laughs> Sanmıyorum. Ama
Ay nasıl?
abi füze rezonundayız, haberiniz olsun.
Ya iyi.
Değil mi sağ
Efsane. İnşallah Red Zone ölmeyiz.
Oğlum demek ki takımın isminden lan bunlar da.
Hmm.
Nasıl denk gelmişler böyle?
Ben
Sniper yok ki ya.
bunu şu içeriye girelim ya. Red Zone.
Otların arasından görünmüyor da.
Ya şey scope açıyorsun ya. Mosin sağ açılıyor ya. Adam açılıyor zaten. Abi onlarla uğraşılmaz. Gereksiz fight.
Aynen sniper'ımız yok ve oraya girebilmek için bize molotof bomba lazım ya. Gelin gelin biz gezelim.
Bunlar alan dışı kalacak zaten aynen.
Kilimiz yok kanka, devam edelim.
Bir red zone patlasın bekleyin abi.
Burası alanda olmaz.
Harbiden o abi.
Keşke orayı bırakmasaydınız. Gelirler aşağı.
Böyle bir 3 tane bomba falan olsa var ya.
Onlar var ya o evden hayatta çıkmazlar kanka.
Ya şurası öyle doğru. Kask 2 görürseniz alırım.
Bomba bulup yaklaşmamız yok mu abi onları direkt bitirip?
Bende var bomba zaten.
O kardeş uzun sürecek.
Tamam.
Atladı. Biri aşağı atladı onlardan.
Aa fişek attı.
Tamam. Alan küçük abi, sayıyı çok.
Bunun olayı ne ya?
Abi gidelim, adamlar aşağı atladı çünkü bir tanesi.
Let's go, let's go. Bunlar giderler. Bir araç fight'ına çıkmadık mı?
Uy, Fury'yi tutmadık mı?
Bence araç fight'ına çıktık. Hadi hadi. Yunus uzaksın.
Abi hızlı gelmen lazım.
Diyorum.
Sayı 28.
Üstün, onlar da hareket edecek. O Fury'yi almamız lazım bu arada. Sayı çok fazla.
Ay, indiler mi acaba ya?
Bizi şu an görüyordur. Veya onlar da sağ alttan direkt yardırmıştır.
Denk gelirsek efsane olacak ya. Çok iyi olur.
Abi geçmiş.
Aa gidiyor.
Aa gidiyor gidiyor.
Geçerken beyler yapacak bir şey yok.
Abi girmeseydin bombayla alırız.
Gittiler herhalde.
İçeri girdi adamlar.
Neyse. Ya ben arkadan geçerken dedim birazcık şey yaparız da. Bunların bombası var mıdır? Ne dersin?
Benim yok da.
Vardır ama attılar biraz.
Araç geldi.
Sıkıştırıyor ya.
Aynen.
Yunus oraya bomba gelecek direkt.
Diyorum da.
Bombayı harcamak istemiyorum ya.
Bende 3 tane var da.
Daha kritik yerde atarım.
Sağ tarafta. Abi ya.
Tamam. Seni görme ihtimali var ha.
La hain Yunus. Biraz erken gelsen var ya yakalamıştık. Geldi bunları çıkar şimdi yine evden.
Ya bunlar evden eve oyun oynuyor kanka, boş ver.
Evet. Rank olabilir ya.
Çatıdan size atmaya çalışıyor. Bir tane daha geldi oraya beyler, sizin oraya.
Bir tane daha geldi.
Bomba gelince izin çıkması çok iyi olmuş ya.
Değil mi?
Orayı ben istedim.
O normal oyunda var mı acaba?
Ya şu uçaklar abi bizim arkamız gelir ha beyler.
Biz arkalanacağız bak, 27 kişi var ha. Ersin araç ses vermiyor zaten, gidelim.
Heh.
Gel, gelin beyler, gelin beyler.
Hadi gidelim gidelim. Gel misin?
Bir tane daha geldi. Yunus bir tane daha geldi önümüze.
Oo.
Sol.
Sola geldi aynen.
Oradan çıkmasaydın mesela. Heh. Solda adam var, dikkat et. Bu evde oynarız ya burada. Şu tarafta oynarız.
Aynen bura çok iyi.
Şimdi var ya şu taşlara adam gelecek ha.
Ben o yüzden burayı alıyorum.
Gördüm.
Ya bana bir
Şurada bir fişek atılmış. Bu evi dolu mudur acaba?
O fişekten abi.
Alan verecek. Alan verecek. Bence gitmeyin.
Ben AVM alıp gelseydim. Adam burada.
Beyler. Şurada.
Efendim kanka. Nerede? Ha.
Böyle şu adam bana
Var mı?
Baygın o.
Adam direkt bana fokus ya.
Ah alandalar hala.
Ersin abi bir şey yapabilir misin? Şunu bayıltayım. Bak solundan bakıyor şeyin. Gördün mü? Bana fokus şu an.
Tamam şimdi sende.
Ah be batışat mı ya? Bir daha bakıyor. Bu sefer bayıltırsın abi.
Oğlum bende bir şey yok ki. Bende M4 var.
Batışat yemişti ya ondan da. Bak şu an bana fokus bak.
Ha öyle.
Benim köşeye fokus. Soldan piklersin. Hala bana bak.
Sniper yok. Bence hiç piklemeyin.
Öcümü al.
Yani hasarlansınlar ya.
Solda dolu.
Kastları yok ya hiç olmasa.
Sağda bir sürü adam gördüm de sniper olsa süper olurdu.
Şu trenler böyle kalacak herhalde.
Bende var da. Başkası olmaz.
Cover.
Aynen trenler kalkmıyor artık.
20 dakikada kalkıyormuş. 20.
Yok ama 20 dakika oyun kal.
dakikada.
Ha. Bundan sonra 20 sandım.
Oyun biter o zaman ha.
Yani.
Ya bak buradan adamlar gelecek ha. Alan dışılar. Mecbur koşacak.
Benim yerim güzel. Beyler bu evdekileri salın. Başka yerlere bakın. Burayı ben tutuyorum.
Oy Musab 8x'i ver. <laughs>
AVM mi?
AVM mi çıktı?
Aynen. Ver şov başlasın.
Hadi.
Hadi.
Benim abi zaten pikliyorlar. Boost'un var mı Ersin abi fazla?
Al.
Abi çok beleşkiller ama.
Bir bu.
Ya kilimi çaldı ya lan bir tane.
Scope vereydin Ersin abi.
Lan ne kilim var kardeşim ya.
Nasıl?
Bak bakalım.
Eğer o hain insan.
Hiç scope vermedin bana.
Şu bir.
Ha.
8 var. Aa bende yokmuş. Bırak.
Şu iki.
İki baygın ha. Var ya aslında.
Ha. Sana scope şey var, lazer var. <laughs> Musab 3x verirsen 6 veririm sana.
Silahını alayım senin.
Lan nereden sıkıyorsun hain?
Kanka şuradan bir yerden atıyor.
Yo sende 7.62 yok mu?
7.62 bıraktım şurada.
Tam DP'ye gel.
Lan sizin orada bana sıkıyor ya. Bak şimdi işte.
Aa gitmedi adama.
Abi şey sabit piklerse şey yapma fazla.
Heh. Memo dikkat et.
Beyler şuraya adam geldi. Sisin içinde.
Alan verdi, çıkacaklar. Musab.
Beyler araca biniyorlar. Araca biniyorlar.
Kanka buraya gelmeniz lazım. Bunları tarayalım hemen.
Abi araca bindi, araca bindi.
Geliyorum geliyorum.
Araba var mı oraya gidebilir miyim?
Bak araba
Beni başka yerden baydı. Sağdan en sağda.
Burada burada.
Musab abi.
Beni kaldırsana. Cover'ım. Geçerken dikkat et.
Araca bindi.
Sıkıntı yok be kardeş.
Oo Ersin abi senin oraya açılmış adam.
Evet evet bu tarafta. Ben çok gelmesin diye buraya geldim.
Boost'un var mı Yunus?
Bustum var. Bir tane bıraktım.
Dur atma yanıma.
Bu beni görmesin.
Ya o
Bunların
Abi senin oraya
adam
aracını tarayacağım.
geleyim mi? Cover mısın?
çıkıyor çıkıyor, araç da çıkıyor.
Cover'ım cover'ım. Hadi patla patla.
Abi arkada gelecek ha, haberiniz olsun bak. Arkaya kimse bakmadı.
Beyler arkada geldi.
Beyler adam var. Sizin içinde adam var burada. Yakın yakın yakın.
Burada burada aynen sizin içinde. Ben attım.
Tek başına o. Tek başına o.
Evet tek.
Bomba atacağım ona.
Alanı düşünün ha bak. Alan geliyor.
Ayakları gözüküyor beyler.
Alan geliyor.
Ay arka arka arka. Musab alana nasıl gireceğiz?
Arkayı salmıyorum.
Hadi bakalım.
Ah be kardeşim.
Arka bayıldı. Arka gelemeyecek abi.
Ben alana girdim. Alandayım, sizi bekliyorum.
Yunus'un oradan girerim ben. Lan bu kim?
Aynen girin buradan abi.
Ya alan dışı da beklemezsin kardeşim ya.
Oğlum dedim ya arkadan geliyor.
Hayır bu farklı ya.
Ersin abi nasıl geleceğim?
Bunları salmadım ben.
Bir kit basıyorum.
Sisliyorum abi seni.
Ben bu sise girer yatacağım.
Oradan girmeseydin keşke abi.
Yapacak bir şey yok. Yerim yok ki başka.
Sağdan oynardın.
Memo var yanımda.
Bizim
Alan öldü buradaki. Abi seni sisleyeceğim.
Kanka sis var mı? Memo şuraya atabilir misin?
soldakini vursanız abi info veriyor bak Ersin abi soldaki.
Aga sana smoke atıyorum.
Memo, Memo sis. Hadi bir tane bir tane. Hadi çabuk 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 bir tane. Dediğim yere. Bana zaman kazandır da. Heh.
Arkadakiler öldü alana. Haberiniz olsun. Abi sağa geçmelisiniz Ersin abi. Orası çok...
Abi buraya gelsene çok iyi.
Size baygın. Aa iki baygın, iki baygın.
Ya.
İki baygın orası.
Yılan ya. Yılan var abi burada.
Tamam aldım birini. Bitti mi burası?
Alttan gözükmüyor mu? Hayır.
Orası mı iki baygın?
Bitti galiba.
Aynen aynen doğru.
Bitmiş olabilir. Memo. Loot'a baksana.
Abi sen baygını çaldın ha.
Öyle, aa, o da olabilir. Aynen bir kaldı.
Dikkat edin.
Ersin abi sağa vurma. Sağa vurma, size yol açacak.
Bunlar bitti.
Tamam şimdi bitti. Şimdi de.
Bunlar bitti. Sol bitti aynen.
3-3.
Ersin burada bir kişi var. Dikkat edin buna.
Ay Memo.
Ersin bak bu tepeye açılıyor, dikkat.
O sarıya yattıysan var ya abi kurtuldun ha, sarı gözükmüyor.
Ersin sana iki tane kalkan getiriyorum.
Aa harbi lan bende kalkan var ha. Ya kitim kalmadı benim.
Oha.
Gel ben buraya 4 tane bıraktım.
Tamam Yunus sürünüyor sana ama.
Kalkan da bıraktım.
Yunus bırakmadı.
Abi sağında adam var ama. Hemen sağında adam var.
Sargı basıyorum ha ben şu an.
Yani kit var da abi dikkat.
Memo seni korusun, sen biraz öne git abi. Yunus'un orada. Ah Memo çıkabiliyor mu?
Ben geldim öne.
Baygını kaldıracak. Baygını kaldıracak.
Ersin sağ ağaç var ya, onun arkasında hemen yılan olabilir. Dikkat et ona.
Göstermiyor.
Biraz daha gitseydin abi sıkarken. Yattın, aldın kalkanı. Kalkan al abi.
Alamadım.
Hemen sağında bir tane yılan var, ona dikkat abi.
Şu önündeki sağdaki yeşilliğe baksana abi. Bak orada bir şey var sanki. Ben mi yanlış?
Nerede ya?
Senin bir tane daha kalkanın var değil mi?
Aynen. Son bir tane daha. Memo sen alana daha yakınsın değil mi?
Ben de kalkan bitti.
Abi sürün sürün Ersin abi, sürün sürün. Şimdiden sürün abi.
Tamam.
Abi orada bir tane yılan var, ona bulaşma bence. O arkalar onları. Sen soldan git, onları arada bırakın.
Ama sağ tepecik ya, görür hepsini. Aha gördün onu.
Bak orada.
Gördün.
Sağında.
Görmedim.
Hemen biraz daha kafanı çevir sağa.
Az sağ abi. Abi ay az sol, az sol.
Orada tamam. Sol. Biraz sol.
Ha dümdüz karşında.
Sürün abi, git git git.
Seni görmüş olabilir.
O duymayacak seni. Yo yo görmedim, Memo'ya bakıyordu. Biraz solundaydı. Hah o taraftaydı. Aynen oradaydı. Yattı yere. Senin kalkanın var, unutma abi. O da sürünüyor şu an alana doğru. Bence sen de sürün sürün abi. Bırak bırak sürün. Solda da bir tane adam var. Gördüm onu.
O önünden gidiyordur.
Senin taraf hızlı kapanacak ya. Abi adamlar kalkan yapmış alanda.
Bombayı Mehmet abi sen mi çektin?
Evet.
Tamam çok güzel baygın yaptı.
<laughs>
Baygını aldın.
Kili çaldı.
Tamam aldım. Yok.
1-1 şu an.
Baygın mı? Baygın mıydı o?
2 2 1 1. Aynen 2 1 1.
Tam baygın öldürdün ha.
Abi kalkıp kalkan yapıyor. Tamam
Solda bir.
Ay aynı adamdan mı baktı?
1.
Aynen 29 mermi.
Kalkanın var unutma. Ya nereye attın abi?
Sol altta, sol altta, sol altta.
Sol sol da.
Helal kardeşim.
Helal.
İyileş.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.